Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne oldu?
He?
Gidiyor musun sen?
Şimdi şuradan döneceğim ya.
Tamam yürü.
Kanka belli bir yere kadar bir iki saniye yan yana yürüdük tamam, ondan sonra geçtim. Ama diyor ki bin watt var ama bak şunu duymuyor. Hani. Yan yana yürüyorum.
Gidona otur.
Yapıyorum.
<laughs> Bak.
Ha böyle evet.
Evet.
Kanka ben bilmiyorum.
Dene. Bir daha deneyin.
Sen denesene kanka gel.
Ha? Yok ben deneyemem.
Ya gel.
Oğlum ben senden daha kiloluyum.
Ya sen gel.
La havle ve la kuvvete ya. Aa, bu arka basamak çok iyiymiş lan. Durma lan öyle, ben duramam oğlum. <laughs> Ben geliyorum arkamdan.
Isındı mı kanka lastikler?
Hı hı.
Tamam böyle dur.
Kendim ikisi en güzeli abi, sert. Arka basamak ilkel. Mis gibi ilkellik kokuyor. Bak gitmiyor. Bunlar sidik yarışına girişti ya. Luxury Plus'la popüleri yarıştırıyorlar. Lan bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Başlatayım mı size? Bekle. Hadi bir, iki, üç başla. Bak öne şey yapınca aa <laughs> ölüyordu geri zekalı.
Nasıl kafa kafaya gittik?
Kafa kafaya gitmediniz lan. Aykut boy verdi. Aykut boy verdi.
bin watt var amına koyayım bunda.
Ay bu salak slalom yapmasaydı bu seni delecekti de bu salak slalom yaptı tek ayak.
Evet. Ben slalom yaptım. Ben şey yaptım. <laughs> Slalom yedim.
Hani düşseydi var ya şu anda YouTube'da bir milyon takipçim vardı, anladın mı?
Kanka uzun da yiyorum zaten her türlü.
<laughs> Ha?
Uzun da her türlü yiyorum.
Ya yiyeceksin oğlum. Zaten diyorum ya bak, matematiksel olarak söylediğiniz şey imkansız oğlum. Ya iddialaşmanızın bir manası yok.
İşte ben de onu diyorum.
Ne olur biliyor musun? Victor olur işte onun altında. Senin altında bu olur. Arada üç yüz watt var.
Kanka
yedi yemez diye tartışırız da gerek yok yani.
hazır mı?
<laughs>
Yani her türlü cihaz yürüyecek ki.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Bunu verip de daha yenisini alabileceğin bir paran yok geri zekalı. Alt takımı sikme.
Şımardı şımardı amına koyayım.
Ay, düşsene Allah aşkına bir video çıksın ya. Şu direğe gir bir şey yap. <laughs>
Evet atla lan ya. Kulak geldi.
E, güzel. Hiç kurgu değil. Hiç asla kurgu <laughs> değil.
Ben harbi düşüyordum vardı.
Sen sen dönüşte dönüşte senden o şeyi bekliyorum.
Bir altından kaydı amına koyayım.
Hadi gidelim gençler.
Bir gün şunlar şunların alçağına denk geldim.
Harbi yetişemedim. He.
Kafayı bir vurdum. <laughs>
Vurmuş ya artık ha, senin boyun da uzun. <laughs>
O yüzden eğiliyorum artık ister istemez. Ben de buna şey yapıyorum. Evet.
Ya herkes kopyamız olmaya çalışıyor ya.
Yarın yarın dava. Çekmeseydin ayağını.
Niye biliyor musun? Klima mod açık onda. Ben de hiç başta açık değildi. Ben açtım belli bir yere o sallanana kadar açık açık.
Onda klima açık değil. Açık değil klimik. Ben kullanırken değildi.
Oğlum oğlum. Bu kadar sarmasının sebebi o zaten.
Hayır oğlum, benimki de normalde de sarıyor.
O kadar sarması, o kadar sarmasının sebebi o değil kanka.
O değil geri zekalı. O gidona yapışmıyorsun dedim. Aa doğru dedi, gidona yapışmaya başladı, sarmamaya başladı.
Ha.
O alışmış teker yapmaya.
İşte bırak teker yapsaydı sen niye onu zorladın?
Ne?
<laughs> Sarsın tabii.
Ya oğlum hayır, gidonu kıracak.
Soldan gidelim. Önüne bak, önüne.
Yavrucuğum senin annen baban nerede?
Oradadır. Nerede olduğu belli olmuyor.
Şu telefona bakacağına çocuğuna sahip çıksan. Bu ne yapıyor? Allah'ım yarabbim, bütün gerizekalılar bizi buluyor ya.
Oğlum anlamadı. Kendi sürüyor bir de ya.
Mal.
Kendi sürüyor yine de anlamıyor ya.
Ha bu da topu buraya önümüze atar. İnşallah atmaz öyle bir salak.
Neyse ki Kadıköy'e doğru gidiyoruz. Belli bir yerden sonra yavaş yavaş insanlar bilinçli olmaya başladı.
Ha? Senin mi?
Yemin ediyorum aklımdan geçiriyorum. Bak ciddi söylüyorum, aklımdan geçiriyorum. Şimdi koşacak diyorum. Ve oluyor. O değil, bana mikrofon verme.
Kanka sana mikrofon vermedim. Bilmiyorum neden vermedim. Konuşmuyorsun ki ama. Hayır konuşmuyorsun değil, ne biliyor musun? Benim söylediğimi duymuyorsun ki. Öyle bir problem var. Kask var ya bende.
Intercom gibi kaydı olması lazım.
Ya alsana bir tane kask, sen de intercom alalım.
Konuşurum ben Intercom'dan, sıkıntı yapmayayım.
Ne yapacaksın oğlum? Götüne mi?
Ağzıma sokacağım.
Sa- Ya. Zeki çocuk.
Benim lastik inince konfor artıyor amına koyayım.
Senin ön lastik evet.
Önde inik.
Ama şey değil ya, patlak inik değil. Bence olması gereken bu.
O şey, sen söyle adını. Kendi iniyor kanka. Yani benlik bir durum değil. Geçen gün şişirdim yani hava kontrol. Ama ya iki üç günde bir şey kontrol etmek gerekiyor. Bozuldu. Kolu bozuldu sadece ama.
Dayı ne yapıyorsun? Önüne bak ya. Geri zekalı ya.
Abi bana
Ablam da kulaklığı takmış bisiklette. Ne çalsan o duymaz. E, bu vatandaş gazlıyor. Eko'da değil demek ki. Çünkü Eko'da, Eko'da dedi ki otuz ikiye kadar mı otuz dörde kadar mı ne gidebiliyorum dedi. Tabii ki onun umurunda olmaz. O Erenköy'de müsait bir yerde inecek. Çocuk yine gidiyordu. Bak sayacağım kaç tane oldu acaba. Yes. Ih, ih. Abi bir ülkenin bisiklet yolu bile bozuk olur mu ya? Şş. El ele tutuşalım mı?
Ha?
El ele tutuşalım mı?
Hadi. Ama ben gaz bırakmış oluyorum.
<laughs> Ben seni...
Bak kaza ha.
Yavrum benim ya. Aşkım benim ya.
Oo.
Bel, elimi beline tutturdu. Gel gel. <laughs>
Hadi.
Gel lan buraya, kaçma kız. Cilveli kız gel buraya. <laughs> Gel buraya. Bir şey yapmayacağım, gel. Ay. Bak şimdi bisiklet yoluna park etmiş. Şimdi. Değil mi? Arkasında silecek var mı? Var.
Eceli olur mu?
Ha? Gerek yok oğlum. Biz hırsız mıyız?
Hak ediyor kanka, boş ver. Bedeli olsun değil mi? Bak bunlar en azından bir yol ver.
Bak bunlar aynen en azından.
Yolları yapar.
Hayır. Bir gün full body armor giyineceğim. Full body armor giyineceğim. Seni show me'ye alacağım kanka. Böyle gelene son hız gireceğim kanka.
Yok.
Önden.
Yok.
Ana bak açacağım kollarımı.
Fark etme diyeydim.
<laughs> Çarpmadan önce de zıplarım. Camından girerim içeri artık. Yapacak bir şey yok. Çok film izliyorum şu aralar. <laughs> Onu sikeyim.
Gel ya buradan yürü. Yolu uzatıyor oğlum. La havle ve la kuvvete. Bu çocuk. Hatırladın mı Ali abi?
Hatırladın mı Ali abi?
Ay ay. Geç geç.
Kararsızlık oldu arada.
Yaya geçidi oğlum.
Yok, kararsızlık oldu o yüzden. Nasıl kanka bir artı bir?
Oğlum bunları kaldırmamışlar mıydı lan?
Yok ne kaldırması oğlum? Bayağı elektrik su veriyorlar.
Burası karavan alanı mı oldu artık?
Tabii.
Alalım biz de bir tane karavan çekelim oğlum.
Birçok şey artık birçok yerde var.
üç yüz üç yüz elli bin liraya karavan var, çok güzel.
Kocaeli'nde Mocaeli'nde şey de var lan. Ee, buranın sonu bitiyor ya.
Oğlum mal mısın amına koyayım ya? Hecan.
Bak tertemiz yol. Ne oldu?
Çukur nasıl bir çukurdur o ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen de bizim geldiğimizi görmüyor musun? Adam geliyor, sen hala çıkıyorsun. Ya biz geliyoruz, sen hala çıkıyorsun.
Tamam devam et ya.
Ne küfür ediyorsun lan? Dal yarrak.
Siktir et yürü ya. Yürü yürü siktir et yürü.
Amına soktuğum ya. Sokacağım kafasını o gidona. Direksiyona artık ne sikimse.
Erkek olsa inerdi aşağı.
Amcık.
Erkek olsa iner.
Oğlum hayır, hıyar geldiğini görüyor. Hala çıkıyor. Anladın mı? Neyse. Ş- Neyse ya.
Tam önüne kıracaktım olmadı. Böyle yaptım.
Yo ne var?
Ya birader. Şehir skuterını almışsın altına. İstanbul yollarında.
Ne yapalım? on, on rota aldık. Avrupa'dayız gibi yola baksana zaten.
Ne biliyor musun? Senin hatan ne biliyor musun? Onvo almaman. Alacaktın Onvo. Böyle dertlerin kalmayacaktı. Neden?
Dualtron ama oğlum. On Alman hata dedin şimdi.
Hayır, Onvo neden al- alacaksın biliyor musun? Böyle sıkıntıların olmayacak. Çünkü servise gidip gelirken güzel bir, hani tamire götürü getirken güzel bir yol belirleyeceksin kendine. Anladın mı? Servisten servise kullanacaksın. Böyle problemlerin olmayacak.
Tamire götüreceksin, tamir ettirecek, geri dönerken bir daha bozulacak.
Heh. Aynen. Ya işte bak mis gibi oğlum. Bak ben de Hi-Fi'de nasıldı? Geziyordum. Nasıl geziyordum? Tamircileri geziyordum. Ya motorun önündeydi scooter. Benim motorun önünde geziyordu. Arabanın bagajında geziyordu. Bir benim ben üzerindeyken gezmedi o scooter.
Artun i üç ile teknisyenliği öğrendi. Ben Xiaomi'yle.
Tabii canım, biz Hi-Fi ile su geçirmez hale getirmeyi öğrendik. Balata nasıl değiştirilir, lastik nasıl değiştirilir, batarya nasıl ölür, nasıl tamir, her şeyi öğrendik. Bir anakartını açmadık onun. Zaten anakartını da açmamıza gerek kalmadı. Çünkü anakartı zorlayacak bir sürüşü yok yani. Yani bir sürüşümüz yok. Ama Allah var, son dönemde satmadan önce sıkıntı çıkartmıyordu ve ben her gün Çekmeköy'den Erenköy'e gidip geliyordum onunla. Körbela.
Biraz bir kısmetsizlik var gibi.
Onda bir cenabetlik vardı, vardı, vardı.
Ha, Xiaomi'lerde anlıyorum. Xiaomi'lerde gerçekten bisiklet lastiğinden daha ince bir lastiği olduğu için hemen patlıyordu.
Celil, senin Xiaomi'nin on, on altı bin kilometredeydi Celil. Artık o bozulmasında ben mi bozulayım amına koyayım?
Dolgu lastik de o kadar yapamıyor. Normal lastiği hep patlıyordu ki. Ben aldığım iki, ikinci haftasında dolguya geçtim. Onda geçtim ama yani patlamadı.
Ha. Ben de Hi-Fi'de o hatayı yaptım ya.
Ya onda çok büyüktü. Kendi ağırlığı vardı ve cihazı yoruyordu yani.
Çok ağırdı kanka. Ağırdı ya. Abi zaten cihaz ağır, lastik de ağır. Üşenmeyeceğim ya. Valla.
Toptancıya geldik zaten.
Üşenmeyeceğim.
Bir de buranın şeyine fark etmiş. Fark eder misin? Birisi girse çıkamıyor.
Hıyarlar. Aa, Küçükyalı sapağını geçmişiz oğlum biz. Aa. Oğlum biz Celo, ışıklardan karşıya geçmemiz lazım.
Buradan mı?
Aha. Biz bayağı gelmişiz Bostancı'ya. Bak on altı kilometrede. Gel gel. Lan aa, düşüyor. Ana sikeyim düştüm. Aa, dizim. Ah. Dizim. Of dizim. Ananı sikeyim, dizimi kırdım galiba. Ah. Dizim. Ah. Ah. Dizim çok kötü.
Tamam.
Durdu değil mi?
Sakin. Sakin. Tamam.
Kalkacağım.
Eve yine orası.
Oh. Ananı sikeyim dizim. Amına koyayım düştüm. Bir Allah'ın kulu da gelip yanıma kaldırmadı. Amına koyduklarım. Ah. Neyse kırık yok Allah'tan. Da skuterın amına koyduk. Yapmasın etmesin diye kaldırıma çıkayım dedim. Şuradan.
Bunu sağlam sıkmışsın.
Onu hiç sıkmadım ya.
Vallahi bak. Aşağı çek.
Baksana şeyi. Bak.
Islak mendil vereyim mi? Temizleyecek misin?
Gerek yok.
Ne verelim?
Gerek yok. Kalsın.
Pantolona geçmesin bari.
O değil, gidonda bir şey var mı ona bir bakalım da. Hadi gidelim. Of, hala canım acıyor. Aha. Ah siktir. Bir dakika.
Ya gevşek ne olmuş ama? Bir kırılma var mı orada?
Göremiyorum ki.
Bu mu gevşek?
Yalama etme de sıkacağım diye.
Ben de ondan korkuyorum zaten oğlum. Tam oturtmaya çalışıyorum.
Celil! Soldan. Gel lan. Nereye giriyorsun oğlum ya? Bizim burada olmamamız lazım. Eyvallah. Oh. Benim eve gidince bu şeyleri biraz sıkmam lazım. Her yer. Ben çok kötüyüm ya. Ben metroyla eve gideyim en iyisi. Çünkü bacağım çok ağrıyor. Şu Ayşe Çavuş'tan metroyla eve giderim. Ben şu Ayşe Çavuş metroyla gideyim ya. Metroyla eve gideyim diyorum Ayşe Çavuş'la.
Tamam, nasıl dersen.
Çünkü hiç şeyim kalmadı.
He?
Hiç mecalim kalmadı. Bacağım çok kötü acıyor. Ah. Zaten bugün hedeflediğim kilometreye neredeyse ulaştım. elli kilometre yol yaptık. Evet arkadaşlar, burada videoyu eee, çekemezsem de gerisini Dudullu'da ineceğim. Dudullu'da eve kadar gideceğim yine skuterla ama belki araba çağırırım. Beni alın derim. Hakikaten ayakta duracak mecalim yok. Canım çok acıyor. Ay. Selamun aleyküm dostlar. Tekrardan merhaba. Metrodan indik. Ee, yani ne oldu? altı kilometre, yedi kilometre karımız oldu diyebilirim. yedi, ne yedi lan? yedi yedi on, on, on dört kilometre, on iki kilometre filan. Bugün güzel umutlarla çıktık. Kakara kikiri şaka maka. Son dakikaya kadar çok iyiydi. Son dakika küçük bir kaza.
Ee, biraz canımızı sıktı tabii ki. Canım çok acıyor şu anda. Çok ağrıyor bacağım. Kırılmadı onu biliyorum da. Ufak kılcal çatlak matlak bir, bir bok olabilir. Vay be. elli elli beş kilometre git. Sonra tam bitimine doğru kaza yap. Ah, verilmiş sadakamız varmış. Beterinden korudu Allah. Ekipman çok önemli gerçekten. Dizliğim yoktu. Ee, dizliğim olsaydı daha da güzel olacaktı. Yani hiçbir şey olmazdı. Ama yani düşüşümde elimi korudum Allah'a şükür. Ve üzerimde mont olduğu için ee, dirseklerim, yani kolum hiçbir şey olmadı. Kafamı vurmuşum zaten, kask bayağı çizilmiş. Ee, o şekil atlattık. Kafamızı yarmadık. Kolumuzu kırmadık. Ama bacağı kurtaramadık. O yüzden artık dizliksiz asla yola çıkmayacağım. Bugün bana bu ders oldu. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın. Abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız nice to nice. Çok sevinirim. Artık evime gideyim değil mi?